Sayın Bakanım ve aleyküm selam. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız da buradalar.
Değerli dava arkadaşlarım, biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında Türkiye ekonomisi yüzde dört virgül beş büyüme göstererek Avrupa Birliği ülkeleri arasında ilk sırada yer aldı. Dolar bazında milli gelirimiz Türkiye tarihinde ilk kez bir trilyon doları aşmış durumda. Kişi başına düşen gelir de on üç bin yüz on dolarla tarihin en yüksek seviyesini gördük. Bugün de iki bin yirmi üç yılı iş gücü verileri açıklandı. Rakamlar da çok anlamlı. Hem basınımızda hem de sizlerle paylaşmaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum. iki bin yirmi üç yılında işsizlik oranı bir önceki yıla göre bir puanlık azalışla yüzde dokuz virgül dört seviyesine geriledi. İşsiz sayısı iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre üç yüz on sekiz bin kişi azalarak üç milyon iki yüz altmış dört bin kişiye geriledi. Toplam işsizlik oranı ve genç işsizlik oranımız son on yılın en düşük oranına sahiptir ve seviyesine gelmiştir. Hem toplamda hem kadın hem de gençlerde istihdam oranlarımız ve iş gücüne katılım oranlarımız son yirmi bir yılın en yüksek seviyesine ulaşmış durumdadır. Kıymetli kardeşlerim, bunlar Türkiye yüzyılının gelmiş olduğu noktayı da bizlere göstermektedir. Ama söylediğim gibi hep birlikte başardık bu noktaya gelişimizi. İnşallah kıymetli kardeşlerim bu birlik ve beraberlik ruhuyla başta çalışma hayatımız olmak üzere Türkiye'yi küresel anlamda hak ettiği konuma taşıyacak ve her alanda da geliştirmeye devam edeceğiz. Engellemelere ve finansal krizlere rağmen ekonomimiz istikrarla büyüyor. İnşallah yılın ikinci yarısından sonra enflasyonun düşüşe geçtiğini hep birlikte göreceğiz. İşçisiyle, işvereniyle, emekçisiyle, esnafıyla, memur ve emek-, emeklisiyle seksen beş milyon vatandaşımızın refahı aynı zamanda Türkiye'nin refahı ve gücü demektir.
Hiç kuşkusuz emeklilerimiz bu refahı en çok hak edenlerimiz arasında bulunuyor. Attığımız adımlarla sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sistemi inşa ettik. İlaç kuyruklarından maaş kuyruklarına emeklilerimize zulüm olan her uygulamayı bitirdik. Seyyanen ve oransal artışlarla emekli aylıklarında reel olarak yüzde seksen yedi ile yüzde altı yüz otuz altı oranında artışlar gerçekleştirdik. En son kıymetli emeklilerimize minnet ve saygımızı ifade etmek, emeklilerimizin sürekli gündemimizde olduğunu ve onların hayatlarını her yönden kolaylaştıracak adımları hayata geçirmeye devam edeceğimizi duyurmak amacıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle iki bin yirmi dört yılını bildiğiniz gibi Emekliler Yılı ilan etmiştik. Emekliler Yılı kapsamında bankalarla yeni bir emekli aylığı promosyon ödemesi sürecini başlattık. Biliyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumumuz bankalar aracılığıyla emekli maaşlarını ödemektedir. iki bin on yedide emeklilerimize ilk kez banka promosyonu ödemesini yine biz başlatmıştık. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen hafta açıkladığı gibi ilk olarak kamu bankalarımızda emekli aylığı promosyon ödemelerini emekli ve hak sahiplerinin aldığı aylık miktarına göre yaklaşık iki katına çıkarttık. S G K olarak diğer bankalarla da kamu bankalarının miktarları asgari olacak şekilde promosyon ödemelerinde artı sağlanmasının yönündeki çalışmalarımızı da kıymetli kardeşlerim sürdürmeye devam ediyoruz. Banka protokolleri yürürlüğe girdikten sonra emeklilerimiz bankalara başvurarak bu promosyon ödemelerinden yararlanabileceklerdir. Kamu bankalarında başvurular bugün itibariyle başladı. Emeklilerimize ve hak sahiplerine hayırlı olsun diyorum. Ayrıca emeklilerimize bayram ikramiyesi ödemelerini de inşallah Ramazan ayı öncesinde iki Nisan ile beş Nisan tarihleri arasında banka hesaplarına bu farkı yatırmış olacağız. Bunun dışında emeklilerimizin kıymetli kardeşlerim yaşam kalitesini artıracak, fiziksel ve ruhsal sağlık düzeylerini yükseltecek, sosyal ve kültürel yönden zenginleştirecek birçok çalışmayı Emekliler Yılı kapsamında gerçekleştiriyoruz. P T T A V M'de, Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde, Türk Hava Yolları'nda, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda, G S M operatörlerinde, sinema ve tiyatrolarda, P T T Kargo'da emeklilere özel indirimler ve kampanyalar başlatacağız.
Ayrıca Türkiye'nin önde gelen zincir marketlerinde ve giyim mağazalarında emeklilere çok özel indirimler sağlayacağız. Belediyeler Birliği ile protokol yaparak emeklilerimizin kültür turlarıyla ücretsiz olarak ülkemizi şehir şehir dolaşmalarının temellerini de atacağız inşallah.
Sayın Bakanım, buraya
Çok teşekkür